Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayı örnek sorularından ikinci kısmı çözeceğiz. Mayıs ayına ait. Biraz önce arkadaşlar saat on ikide yayınlandı. Hemen fen kısmına geçelim. Birinci sorumuzdan arkadaşlar başlayalım. Buna göre şehirlerde yaşanan hava olaylarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Çeşitli etkiler sonucunda hava sıcaklığında meydana gelen değişimler alçak veya yüksek basınç alanlarını oluşturur. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır ve alçak basınç alanını oluşurken ısı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar ve yüksek basınç alanını oluşturur demiş. Şimdi arkadaşlar bak şuradan bakın. K şehri ve L şehri var. Dikkat edin. K şehrinde havanın tanecikleri, yani arkadaşlar bakın bu tanecikler ne olmuş? Aşağı doğru hareket etmiş. E bu yüzden burası yüksek basınç alanı. L'ye baktığınızda havadaki tanecikler, yani hava yoğunluğu arkadaşlar yukarı doğru artıyor. Bu yüzden burası da alçak hava basıncı. Şimdi tek tek okuyalım. Bize hangisi olabilir diyor. K'da yükseltici hava hareketi görülür. Arkadaşlar bakın alçaltıcı hava hareketi görülüyor. A seçeneğini eledik. B'ye bakıyoruz. K'da yıllık ortalama yağış miktarı. Bakın bu bir hava olayı gençler. Hava olayıyla ilgili yıllık ortalama, yani iklime bakabilir miyiz? Hayır. Bak yıllık ortalama dedikleri hem B'de hem de C'de iklimdir. Biz bir hava olayından bahsediyoruz. Genel bir yargıya varamayız. Bu yüzden B ve C seçeneğini arkadaşlar eliyorum. Ee, şuna baktığımızda D'ye, L'de havanın bulutluluk oranı yüksektir. Bakın hatırlayın, alçak basınçta hava tanecikleri yukarı doğru çıktığı için arkadaşlar burada ne olacak? Bulutluluk oranı fazla olacak alçak basınçta. Bu yüzden birinci sorumuzun cevabı D seçeneği oluyor. Hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Mevsimler ve iklim ünitesinde bazı konular anlatılırken birbirine paralel çizilmiş ışık ışınlarını oluşan aşağıdaki görsellerden faydalanılıyor diyor. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada bir birimken, yani doksan derecelik açıyla geldiğinde aydınlanan kısmı arkadaşlar bakın. Dikkat edin buraya. Aydınlanan bölüm kaç birim? Bir birim. İkinci e, bakın resmime bakıyorum.
Burada kırk beş derecelik açıyla gelirken aydınlanan kısım bakın gene bir birimlik farkla geliyor ve bir nokta dört birime çıkmış. Bakın eğim azalmış, aydınlanan alan ne olmuş arkadaşlar? Artmış. E burada otuz dereceye bakıyorsunuz. Bakın otuz derecelik bir eğimle geliyor ve aydınlanan kısım iki birime çıkmış. Bu görselde aşağıdakilerden hangisini açıklamak için kullanılabilir diyor. Bakın dikkat edin. Neyi buldum? Eğim azaldıkça aydınlanan bölgenin alanı artıyor. Şimdi A'ya bakalım. Güneş ışınlarının eğimi ile aydınlanan bölgenin alanı arasındaki ilişki. Bakın bulduğum cevap zaten A seçeneği. İkinci sorumuzun cevabı. Diğer bölge, yani diğer şıklarımıza da bakalım. Bir bölgeye sonbahar, kış ve ilkbahar mevsimlerinde ulaşan güneş ışınları bakın doksan derece geliyor gençler. Sonbahar, kış, ilkbahar olur mu? Hemen geçtik bunu. E, C'ye bakıyoruz. Işınların düşme açılarına bağlı olarak birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı demiş. Bu tam tersi olurdu. doksan derecede en fazla ısı olması gerekiyor. Bu olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. D'ye bakıyoruz. Gerçekleşen günlük hava olayları ile bulunan yarım küre arasındaki ilişki. Bakın bize yarım kürelerden bahsetmemiş arkadaşlar. Sadece neyi görüyoruz? Gelme açısı küçüldükçe, bakın yani eğim arkadaşlar küçüldükçe e ne oluyor? Birim, aydınlanan birim alanı artmaya başlıyor. Bakın doksanda bir birim, kırk beş derecede bir nokta dört birim, otuz derecede iki birim oluyor. Bu yüzden D seçeneğimi de eledim. İkinci sorumun cevabı A seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen bakalım üçüncü sorumuza. Bir D N A molekülünde bulunan dört çeşit nükleotitten adenin nükleotiti ile timin, guanin nükleotiti ile sitozin nükleotiti ne olur? Karşılıklı eşleşerek çift zincirli sarmal bir yapı oluşturuyor. D N A'da nükleotit sayısı kadar deoksiriboz şekeri ve fosfat molekülü bulunur diyor. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki D N A moleküllerinden hangisi hatalıdır diyor. Bakın arkadaşlar nükleotitlere baktığımda yapı olarak. Şimdi ben bir kere e, burada adenin, timin, guanin, sitozinleri düşünüp karşılıklı eşlemelerde hata var mı? Ya da arkadaşlar D N A zinciri oluştururken mesela nükleotitler birbirine bağlanırken bir sıkıntı var mı? Onlara bakmam gerekiyor. Şimdi buraya baktığınız zaman mesela şu adenin olsun. Bakın timin olsun. Rastgele belirtiyorum. Guanin olsun. Sitozin olsun. Bir sıkıntı var mı gençler? Düzgün. En son bir de şekerle e, fosfatıma bakacağım. Tamam, düzgün arkadaşlar. Düzgün, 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 düzgün. Kontrol ettik, kontrol ettik. Güzel. E, bakın şekerim kime bağlı? Fosfatlara bağlı. Zaten nükleotitlerin bağlantısında arkadaşlar şeker fosfata bağlanacak. E, gördüğünüz gibi şekerler fosfata düzgün bir şekilde bağlanmış. A'da herhangi bir sıkıntı yok. B'ye geçiyorum yine arkadaşlar. Adenin, timin diyeyim şunlara. Buraya da zaten bunlar aynı. Şunlara da guaninle sitozin diyeyim. Hata var mı? Yok. Var mı? Yok arkadaşlar. Yok. Tamamdır. Hata yok hiçbirinde.
E, fosfatlarım şekere arkadaşlar bağlanmış mı? Bakın pembe olanlarım nedir? Fosfatım, maviler şeker. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Düzgün bağlanma var. Devam ediyoruz buraya. C'ye bakalım. Bak adenin diyeyim. Timin olsun. Guanin diyelim arkadaşlar. Sitozin olsun. Sıkıntı yok. Bakın bambaşka bir şey geldi. Bunu daha önce gördük mü? Hayır. dört çeşit arkadaşlar bakın nükleotitim oluyordu. dört çeşit organik bazım vardı. C seçeneği nedir? Arkadaşlar yanlıştır. Hatalı eşleşme var burada. Bakın farklı renklerle göstermiş. Hani D'ye de bakalım. Bu arada fosfat ve şekerlerim düzgün bağlanmış arkadaşlar. D'ye baktığımda e, adenin, timin diyelim örnek olsun diye. Guanin, sitozin diyelim arkadaşlar. Düzgün, düzgün bağlanmış. Düzgün bağlanmış, düzgün bağlanmış, düzgün bağlanmış. E, hepsi arkadaşlar düzgün bağlanmış. Üçüncü sorumda hatalı olan seçenek nedir? C seçeneği. Hemen dördüncü soruma geliyorum arkadaşlar. E, aşağıdaki fotoğrafta bulunan peygamber devesini görebildiniz mi diyor. Bakın bak gerçekten arkadaşlar şu kısımda ayırt etmek bayağı zor. E, verilen bilgilere göre pembe orkide peygamber devesi ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Güneydoğu Asya'nın yağmur ormanlarında yaşayan bu tür pembe orkide peygamber devesi olarak bilinmektedir. Adını orkide çiçeğine benzeyen görüntüsünden ve tehlike durumunda orkideyi taklit etmesinden almıştır. Bakın ne yapıyormuş? Tehlike durumunda orkideyi taklit ediyormuş arkadaşlar. Bu canlıların nem ve ışık koşulları gibi faktörlere bağlı olarak birkaç gün içinde renk değiştirebildiği gözlemlenmiştir. Bakın renk değiştirebiliyor. Güzel bir şey. Ee, bu canlılar genellikle böceklerle beslenir ancak protein ihtiyaçlarını tam karşılayamadıkları durumlarda kertenkele, kurbağa ve fare gibi kendisinden büyük canlılarda da beslenebiliyormuş. Verilen bilgilere göre pembe orkide peygamber develeriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Şimdi tek tek arkadaşlar sorumuza bakalım. Renk ve desenleri yaşadıkları bölgeye adapte olmalarını sağlamıştır. Evet arkadaşlar bakın yaşadığı bölgeye mesela ne yapmış? Orkide çiçeğine yaşarken onun üstünde onun görüntüsünü almış. E buna var adapte olmalarını sağlar. A seçeneği doğru. Bulunduğu ortama göre bazı genlerin işleyişi kalıcı olarak değişebilir. Bakın genlerin işleyişi değişebilir ama kalıcı olur muydu arkadaşlar? Genlerin işleyişinin değişmesi neydi? Modifikasyondu. Kalıcı mıydı? Değildi. Bu yüzden dördüncü soruda B seçeneğini yapamam. Diğer seçeneklere de bakalım. Avcıları tarafından kolay fark edilemediği için yaşama şansları oldukça yüksektir. Evet hemen bakın uyum sağlıyor orkidede olduğu gibi. D seçeneğine bakıyorum. Görünümü sayesinde polen toplayan böcekleri kendisine çekerek kolayca yakalayabilir. Evet bakın orkide çiçeğinin aynısı gibi arkadaşlar, bir parçası gibi. E ne olur böcek gelir, böceği rahatça yakalayabilir. D seçeneği de doğru. E, dördüncü sorumun cevabı B seçeneği olur.
Bartın, Karaçaydere ve Gürgenpınarı bölgelerinde bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin bir yıllarında çeşitli türlerdeki çam fideleri kullanılarak ağaçlandırma çalışmaları yapılmıştır. Bir araştırmacı iki bin yedi yılında Karaçaydere ve Gürgenpınarı bölgelerinde kızılçam, fındıkçamı ve karaçam türlerindeki ağaçlandırma yaptığı çalışmada elde ettiği verileri aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Bakın şimdi verilere bakalım. Bura ne? Karaçaydere. Burada Gürgenpınarı. Bize diyor ki hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzdan A'dan hemen başlayalım. Çamların boylarına bakıldığında Karaçaydere bölgesindeki çamların genetik varyasyonu daha fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar çamların boylarına bakalım. Bakın ee, iki buçuk kızılçam, Karaçaydere'de iki buçuk metre, fıstık çamı altı nokta dört metre, e, karaçam arkadaşlar üç nokta üç metre. Kızılçam'a mı geçiyoruz bakın Gürgenpınarı'nda. E, o da ne oluyor arkadaşlar? dört buçuk metre, fıstık çamı beş nokta iki metre ve karaçam beş nokta iki metre olmuş. Karaçaydere bölgesinde çamların genetik varyasyonu daha fazladır diyor. Tam tersi arkadaşlar. Boylar hangisinde daha uzun? Bak dikkat ettiğinizde Gürgenpınarı'nda daha uzun. O yüzden A seçeneğimi eledim. ikiye baktığımda B seçeneğini, yani iki bölgedeki ağaçların yaşlarının farkları, e, yaşlarının farklı olmasında çamların genlerinin işleyişinde oluşan değişiklikler etkilidir demiş. Şimdi dikkat edin buraya. Ee, yaşlarının farklı olmasında çamların genlerin, genlerin işleyişi var mı arkadaşlar? Genlerin işleyişiyle ilgili bir şey yok bu durumda. E, B seçeneğini ne yaptım? Eledim. C'ye bakıyorum. Yaşama e, yüzdelerine bakıldığında Karaçaydere bölgesinde karaçamlar için daha uygun ortam koşullarına sahiptir demiş. Şimdi karaçamlara bir bakalım. Nerede arkadaşlar? Yaşama yüzdesi yüzde altmış yedi. E, Karaçam'a bakıyorum bakın. E, Gürgenpınarı'nda yaşama yüzdesi nedir? yüzde elli. Bakın. Karaçamlar Karaçaydere'de yüzde altmış yedi oranında yaşıyorlar. Gürgenpınarı'nda yüzde elli oranında yaşıyorlar. Bana ne demiş? Yaşama yüzdelerine bakıldığında Karaçaydere bölgesi karaçamlar için daha uygun ortam koşullarına sahiptir. Bakın bu soru arkadaşlar C seçeneğim doğru. Neden? Gürgenpınarı'nda yüzde elli yaşıyor yaşama yüzdesi ama Karaçaydere'de yüzde altmış yedi arkadaşlar. Beşinci sorumun cevabı C seçeneği oluyor. Hemen D'ye de bakalım. Gövde çaplarına bakıldığında kızılçamlar, tamam kızılçamlara bakıyoruz. Gürgenpınarı bölgesinde daha kolay doğal seçilime uğrayabilir demiş arkadaşlar. Bakın e, hemen ne yapıyorum? E, gövde çapı yedi nokta dört santim. Gövde çapı arkadaşlar beş nokta sekiz çarpı e, beş nokta sekiz santim. E, bu ifadeyi de arkadaşlar söyleyemem. Cevabım ne diyor? C seçeneği.
Geldim altıncı soruya. Sıvılar bulundukları kabın her yerine basınç uygularken katılar sadece temas ettikleri yüzeye basınç uygular arkadaşlar. Zaten bunu biliyoruz. Bir öğrenci katı ve sıvı basıncının bağlı olduğu faktörlerle ilgili bazı hipotezleri test edecektir. Bunun için bir sürahideki meyve suyunu taban alanları ve ağırlıkları eşit olan dört farklı bardağa. Bakın bunlar nedir arkadaşlar? Taban alanları yani yüzey alanları eşitmiş ve bardakların ağırlıkları da eşitmiş arkadaşlar. Ee, bardaktaki meyve suyu miktarı ve yüksekliği gösterilmiş. Bakın meyve suyu miktarlarını bize vermiş. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Ve derinlikler yani yükseklikler var. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde kullanılan bardaklarla verilen hipotez doğrulanabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. A seçeneğime direktman bakıyorum. Meyve suyunun yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artar demiş. Kullanılan bardaklara bakıyorum. üç ve dört. Şimdi arkadaşlar yoğunluğu diyorsa bir kere şunu dikkat edin. Hepsinde meyve suyu yok mu? E tamam. E bunların yoğunlukları nedir arkadaşlar? Yoğunlukları zaten bunların aynıdır. Yani aynı meyve suyu olduğu için yoğunlukları aynıdır. Direkt hiç bakmanıza gerek yok. Bu hipotezi zaten ispatlayamazsınız. Çünkü bunların yoğunlukları aynı. Sadece derinliklerine bakabilirim. O yüzden A seçeneğini direkt eledim. Ben istiyorsanız bakalım üç ile dörde. Arkadaşlar üç ile dörde bakıyorsunuz. Yani sadece neyi farklı? Derinlikleri farklı. Yoğunlukları aynı. O yüzden A'yı alamadık. B'ye geliyoruz. Meyve suyunun e, derinliği arttıkça dipteki sıvı basıncı artar demiş. Evet bu ifade doğru. Bakalım hipotez doğru oluyor mu? bir ile dörde bakıyorum. Şimdi e, sekiz santim tamam. Burası kaç arkadaşlar? Burada sekiz santim. E şimdi derinlikleri aynıysa derinlik arttıkça dipteki sıvı basıncının artarı ben yapabilir miyim hipotezi? Yapamam. Çünkü derinliklerin arkadaşlar farklı olması gerekiyor. B seçeneğini de eledim. C'ye bakıyorum. Bardağın yere temas eden yüzeyi azaldıkça katı basıncı artar demiş. Dikkat edin arkadaşlar, bardağın yere temas eden yüzeyi azaldıkça katı basıncı artar diyor. Bir kere bende ne dedi arkadaşlar? Soruda ne dedi? Taban alanları. Bakın taban alanları bunların eşit. Yani şu alanlar arkadaşlar birbirine eşit. E, yüzeyi azalma gibi bir durum olabilir mi? C seçeneğini hipotez edemem ki. Bunların zaten taban alanları eşitmiş soruda bardakların. O yüzden C seçeneği de gitti. E, D'ye baktığımda zaten doğru cevap çıkıyor ama bardağın toplam ağırlığı arttıkça zemine uyguladığı katı basıncı artar. Bunu nereden anlarım? Bakın birine örnek vereyim. Ne demiş? iki ile üç. Şimdi ikide kaç milim arkadaşlar meyve suyu var? seksen milim. E üçte yüz elli milim. E yüz elli milimin ağırlığı daha fazla olmayacak mı gençler? O yüzden ağırlığı arttıkça zemine uyguladığı katı basıncı artar demiş. D seçeneğimiz doğrudur. Hemen devam ediyoruz.
Yedinci sorumuza geldik. Bir işçi içi su dolu bir tankerdeki suyu şekildeki havuza mümkün olan en kısa sürede boşaltmak istiyor. Bunun için tankeri havuza görseldeki gibi yaklaştırıyor demiş. İşçi tankerin vanasını açıp su akışının bitmesini beklerken aşağıdaki sorunlar tespit ediliyor demiş. Suyun akış hızının giderek azalmasından dolayı zaman kaybediyormuş. Bakın akış hızını arttıracağız. Bir. Tankerdeki su tamamen boşalmıyor. Neden? Bakın burada kapak var arkadaşlar. Bunu açmamız lazım bizim. Açık hava basıncı etki etsin diye bakın dikkat edin buna. Ee, buna göre işçi tankerin vanasını açtıktan sonra işlemlerin hangisini yaparsa bu sorunlar gider. Bir kere arkadaşlar üstteki kapağı açmak zorunda. Açık hava basıncını hatırlayın. Birinci seçenek kesinlikle olacak. Şimdi akış hızını arttırmak istiyorsanız bakın uyanık olun. Des, e, desteğin üzerinde kolu yukarı kaldırmak ya da kolu aşağı indirmek. Şimdi arkadaşlar dikkat edin buraya. Burada siz suyun akış hızını arttırmak istiyorsunuz değil mi birincide? Bakın birinci ifademiz şu. Zaten ikinci ifademizin cevabı bir. E birinci ifademiz için ne yapacağız? Sizce yukarı mı kaldırmamız lazım, aşağı mı indirmek? Arkadaşlar yukarı kaldırırsanız buradaki akış hızını bakın akış hızını ne yaparsınız? Arttırırsınız. E bu yüzden ikinci öncülüm de doğru. Yedinci sorumun cevabı C seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Sekizinci sorumuza baktık. Ee, buna göre batık amformalarla ilgili yapılan aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğru olabilir demiş. Antik çağlarda zeytinyağı, tahıl gibi gıdaların gemilerde taşınması sırasında amfora e, adı verilen kilden yapılmış testilerin kullanıldığı bilinmektedir. Yandaki fotoğrafta su altındaki arkeologların tarafından e, yapılan batık gemide bulunan birkaç amfora görülmektedir. Bulunan amforaların üzerindeki yanıklardan yola çıkarak, bakın yanıklardan yola çıkarak geminin yanma sonucu batmış olma ihtimali üzerinde durulmaktadır. Tamam, devam edelim. Bize hangisi doğru olabilir diyor arkadaşlar çıkarımla ilgili. A'ya bakalım. Batık e, amforalarda yaşayan canlılar zamanla amforanın fiziksel ve kimyasal yapısını değiştirmiştir. Şimdi şuna bakın. Bak burada arkadaşlar resimden de anlıyorsunuz zaten fiziksel ve kimyasal yapısını değiştirmiştir. Bu seçeneğimiz doğru. Yani diğer seçenekleri de okuyalım. Zamanla batık amforanın üzerinde oluşan çatlak ve kırıklar amforanın kimyasal değişime uğradığını gösterir. Bakın çatlak ve kırıklar kimyasal değil fiziksel değişime uğradığını gösteriyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani çatlak ve kırık direkt kimyasal olduğunun gösteren bir ifade değil. Hani kimyasal değişim de değişebilir, fiziksel değişim değişebilir ama çatlak ve kırık ilk başta aklıma ne gelecek? Fiziksel değişim. C'ye bakıyorum. Batmadan önce gemide meydana gelen yangın amforaların sadece dış görünüş, bak sadece dış görünüş dediği için yanlış arkadaşlar. Çünkü yanma olayında kimyasal değişim de var.
E, bunlar nedir? Bu ifade de yanlış. C seçeneği. D'ye bakıyorum. Batık amforaların üzerinde biriken katı atıklar plastik, metal amforanın sadece kimyasal yapısını değiştirmiştir diyor. E, bu ifadeyi de arkadaşlar çıkaramam. sekizinci sorumun cevabı nedir? A seçeneği olmaktadır. Hemen dokuzuncu soruma geldim. Hidroklorik asit e, çözeltisine çinko metali parçaları ekleyerek aşağıdaki kimyasal tepkimi, bakın hatırlayın, asitlere siz arkadaşlar metal eklerseniz hidrojen gazı açığa çıkardı. Birinci durumda bir kere arkadaşlar bakın şuranın hassas teraziyle neyi ölçmüşüz? Balonu, Erlenmeyer'i, işte hidroklorik asiti, çinko parçalarını ölçmüşüz. E, toplam kütleleri ölçtük. Kaç? iki yüz gram. İkinci durumda çinko parçaları hidrojen klorür e, çözeltisinin içerisine atılır atılmaz balon Erlenmeyer'in ağzına takılıyor. Ardından kabın biraz ısındığı, gaz çıkışı oldu, yani kimyasal tepkime gerçekleşiyor. Balonun şiştiği ve kabın dibinde beyaz çökelti oluşmaya başlandığı gözleniyor. Üçüncü durumda ne demiş? Gaz çıkışı bittikten sonra balonun ağzı bağlanarak kaptan alınıyor ve geriye kalan kabın kütlesi ölçülüyor. Şimdi bak yüz seksen gram değil mi? Kimyasal tepkimelerde kütle korunuyor arkadaşlar. iki yüz gram başlangıçta madde var. E yüz seksen gram demek ki yirmi gram bu balon. Ama dikkat edin bak tekrar söylüyorum. Balonun ağırlığı da dahil yirmi gram. Yani içindeki kimyasal hidrojen gazı arkadaşlar bak tekrar söylüyorum. Gaz çıkışı yirmi gram değil. Balonun ağırlığı da yirmi gram. Çünkü biz burada ne yaptık? Balonun ağırlığını da aldık. Örnek vereyim, balon mesela iki gram olsun. iki gram yapalım arkadaşlar. E burada on sekiz gram hava var. Tamamen örnek veriyorum. iki gram da ne var arkadaşlar? Balonun ağırlığı var. Buna göre deneyde gerçekleşen kimyasal tepkimeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Tepkime sonucu çinko atomları yok olmuştur. Hayır arkadaşlar, atomlar yok olmaz. Tekrar söyleyelim. Ee, B'ye bakalım. Balonun şişmesine neden olan gazın kütlesi yirmi gram. Bak şurada tekrar anlatıyorum. Birinci durumda gençler siz ağırlığı ölçerken bakın hassas teraziyi kullanırken arkadaşlar bunların kütlelerini ölçtüğümüzde balonun kütlesi bu iki yüz gramın içinde. Yani siz balonun kütlesini de ölçüyorsunuz. Daha sonra yüz seksen gram var. Balon havada, balon arkadaşlar bakın hassas teraziye dokunmuyor. E balonun ağırlığı yirmi grama ulaşıyorsa bakın e, gazın kütlesi yirmi gram değildir. Balonun illaki bir iki gram bir arkadaşlar kütlesi vardır. Bu yüzden gazın kütlesi dediği için B seçeneğini alamayız. Bak çok eleyici bir soru. Çok hassas bir soru. Kaliteli bir soru arkadaşlar. Dikkat edin bu konuda. E, C'ye bakıyoruz. Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi iki yüz gramdan azdır. E, bu doğru. Neden doğru? Bakın zaten bir kere arkadaşlar siz burada Ne yapıyorsunuz? Erlenmeyer'i ölçüyorsun. Bakın Erlenmeyer'in cam kısmını ölçüyorsun. E balonu ölçüyorsun. E bunların kütlesi arkadaşlar diyelim kırk gram. Balonla Erlenmeyer. O zaman iki yüz gramın kırkını çıkarın yüz altmış gram arkadaşlar. Örnek veriyorum bakın burada sayıları. yüz altmış gram tepkimeye girmiş. iki yüz gram girmiş mi yani? Erlenmeyer bakın duruyor olduğu yerde. Balon duruyor olduğu yerde. E, cevabımız nedir? C seçeneğidir. D'ye bakalım. Tepkimede balonun şişmesi neden olan yeni atomlar oluşur demiş. Arkadaşlar bakın yeni atomlar oluşmaz. D seçeneğimde yanlıştır. Kimyasal tepkimelerde yeni atomlar oluşmuyordu, hatırlayın. dokuzuncu sorumun cevabı C seçeneği oluyor. Çok kaliteli bir soru arkadaşlar. Hemen onuncu soruma geliyorum. Bir laborant üzerinde yazan pH değerlerine göre şişeleri rafa dizecektir. Bakın burası ne olmuş? Aynı arkadaşlar pH cetveli yapmış. Şu yedinin olduğu tarafta şurası baz, şurası gençler asit. Ee, ne diyor? Sona kalan iki şişenin üzerinde etiket olmadığını fark eden laborant e, yerleştirmeye devam edebilmek için bazı işlemler yapacaktır. Kalan şişeleri doğru bölmeleri yerleştirmek için laborantın yapacağı en uygun işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. A seçeneğine bakalım. Şişenin içindeki maddenin tadına bak. Hayır arkadaşlar bakın asit baz olsun, kimyasal madde olsun tadına bakıyor muyduk? Hayır, bu ifademiz nedir? Yanlıştır. A seçeneğini eledik. B'ye bakıyoruz. Bu maddelerin elektriği iletip iletmediğine bakılmalı. Şimdi dikkat edin. Hem asitlerin hem bazların gençler sulu çözeltileri ne yapıyordu? Elektrik akımını iletiyordu. E o zaman asit ve baz anlayabilir miyim? İkisi de iletiyor çünkü sulu çözeltisi, özellikle dikkat edin. E, B seçeneğini de eledim. C'ye bakıyorum. Şişenin içindeki maddeleri eline, eline dökmek. Hayır. Kesinlikle kimyasal maddeleri elimize yani deriyle temas ettirmiyorduk arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Tamam, ele kayganlık hissi veren baz olabilir. Doğrudur ama kimyasal maddeleri elimize dökmeyecektik. C seçeneğini eliyorum arkadaşlar. En uygun işlem değil. D'ye baktığımda turnusol kağıdı kullanılmalı. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren K bölmesi. Bakın doğru. Çünkü neydi asitler? Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirdi. Anne kızartır demiştik arkadaşlar. Güzel. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çeviriyorsa L'de ne olacak? Baz, yani L'de baz bölgesinde olacak maviye çeviren. Doğru cevabımız onuncu soruda D seçeneğidir. Gençler beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yaklaşık bir saat önce sorular yayınlandı. Biraz hızlı bir çözüm oldu. Umarım anlamışsınızdır. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Çalışmalarınıza devam edin. Soru kalitesi gerçekten yüksek. Başaracağınıza inanıyorum. Görüşmek üzere.